Knightpin'den bir yenilik daha. Yenilenen referans sistemi sayesinde açıklama kısmındaki referans linkinden kayıt olup yayıncınıza destek olabilir. Aynı zamanda item satışlarınızdan %10 komisyon iadesi alabilirsiniz. İster knightpin.com'dan ister Knightpin Discord botumuzdan en uygun fiyatlarla güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Hepsi ve daha fazlası için Knightpin.
Yepyeni videomuz Warrior'u kasma sürecine girmiştik bir önceki videoda. Şimdi kendimizi deneyelim mi? Burada Beast öldür diyor bana. Ulan bu eziyet ya. <laughs> Tamam, bir tanesini öldürdüysek devamı gelir bunun. Elimizde çubuk gibi bir şey var. Beastlere saldırıyoruz. Öleceğim lan. Oğlum ezik kasmayı oldum bittim, çok sevmişimdir. Neyse, böyle ezik bir çarla başlangıç yapalım dedik ve gitti. Gitti koca varıyor, bir tane ite öldü ya. Kurt kocayınca derler. Oğlum şu kasta haline nasıl öldün lan şuna? <laughs> Videomuz başlasın. İtle köpekle ne işimiz var bizim? Bizim işimiz tavuklarla. Ben bu çarı anca tavuk keserek kasarım herhalde. Lojistik desteğe ihtiyacımızın olduğuna farkına vardım. O yüzden bir destek çağırdık. Yoksa biz bu görevleri yapamayız. Tamam. Madem beni öldürürsünüz, alın size Jessica Cullen'ın kabusu. Bak çatır çatır nasıl öldürüyor. Bakın 48 level oldum. Görev dediğim böyle yapılır. 3 slotun ortasına koyuyorsun. Senin için görevi yapan birileri varsa hayat tadından yenmiyor. 44'tüm, 48 oldum. Bu akşam 60 atabilir miyiz? Hiç zannetmiyorum. Ezik kasmak eziyet. Şimdi 2-3 kişi olsaydı, 3'ü de varıyor açsaydı bu stalkerleri kesemezdilerdi ki ya. Şahsen ben hiç kesemem yani şu anda şu itemlerle. Mümkün değil. Pres mires lazım arkama. Şu görevleri yaparken Sqadii'de çektiğim eziyet ve zulüm gelmiştir aklıma. Şu Skull Spiritual mıdır nedir? Şu Clan Guard'lar falan burada görevleri yapabilmek için 1,5-2 saat sıra beklediğim zamanları biliyorum. Zaten bir kere partiye giren XP'si güzel diye partiden de çıkmıyordu. Ne günlerdi ya. Bu arada 54 olduk sanırım. Bugün bunu 60 yapacağız gibi hissediyorum. Bir tane koyuyor, yarı canımızı alıyor. Varıyor dediysek öyle varıyor değil bu. Varmıyor şu anda bir yere. Görevler, böyle kıyafet görevlerini ne zaman veriyordu? Götümüzde bezden gezdiriyorsun bize. Bize kıyafet ver. Gelmiyor mu kıyafetler hala? Aha, tamam. Bak kıyafet mevsimi başladı. Güzel. Bak hepsinden kıyafetler geliyor. Buldum. Evet, kendimden bir tane daha buldum. Kıyamam. Bak burada Poison Rock'lara gelmiş görev yapmak için. Dur lan dur. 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 <laughs> Sakin ol. Lan başımızı belaya koydum bak. Lan oğlum sen niye böylesin ya? Dur. Sen onu sabaha kadar kesemezsin. Vur vur. Ben seni uzaktan izleyeceğim.
Ben sana şuraya oturayım da izleyeyim seni, dur. Ezik varıyorumuz. Senin bu zulmüne ne kadar daha dayanabilirim bilmiyorum. Level de atlatmadım bak. Yok lan, atlattın mı? Oo, atlatmışsın. 58 level olduk. Tamam, şöyle güzel kıyafetler, cix kıyafetler ver bize de. Karakterin şekli belli olsun. Evet Varıyorcuk. Senin görevini yaptık. 60 level oluyor musun? Olmuyorsun. Aferin sana ama bugünlük sana ayırdığım sürenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sen böyle 58 level kalmaya devam ederken ben daha önemli olan bir işim var. Ona gidiyorum. Sıfırdan level kasmak cidden eziyet dostlar. Yani böyle bir hevesten giriyoruz tabii de kendimiz uğraşmıyoruz bir de, yani daha yüksek bir level çarımız var. Ondan yaptırtıyoruz görevleri. Ona rağmen 2-2 gitmesine rağmen cidden çok problem. Yani eski serverlarda sıfırdan çar kasmak çok ciddi sorun yaratır. En azından benim uğraşabilecek olduğum bir şey değilmiş. Onu fark ettim. Sıfırdan serisi falan yok. Biz Squad'imizle gidebildiği kadar gideceğiz. Ama o warrior'ımızı 60-70 arasında bir seviyeye getirip eline War Sky vesaire bir şey alıp şöyle bir warrior hissi vermek istiyorum. Böyle atak yaparken ayağını kaldırıyor ya. Oldum bittim, çok hoşuma gitmiştir. Umudumuz gene Clan Dungeon'da. Ne geliyorsun bugün? Bugün hadi şöyle güzel bir item yatmadan sevinçle yatalım. Ne geldin? Olmayınca demek ki olmuyor bazı şeyler. Battle Point'in göbeği, ufak paraların en başında gelen kristal etkinliği. Oldum bittim. Sen bu etkinlik geldi geleli bayılıyorum bu etkinliğe. Bütün Battle Point'imi kasmamda ve ayrıca yani ufak ufak paralar kazanmamda en büyük etkendir. Mişa sen ne yapıyorsun lan? Bizi mi hedef aldın? Olduğum yerden durayım. Argelerini ben alayım. Onlar da takılsın. Paralar paralar. Bakın burada ne var? Unique Room var. Bir tane Unique Room, iki tane de kazanmış olduğumuz kristallerden gelen kutular. Bunları bazen burada unutuyorum. Unutup da sonradan görüp alıyorum ya. Çok hoşuma giden bir sahne oluyor benim için. Şimdi Inferno'muz. Bir saniye. Inferno'dan önce ne diyor burada? Arbat sunucusuna özel giriş etkinliği başladı. Mağazada beleş şeyler var diyor. Bakarım. Ödüller dedik. Ne varmış? Gelsin. Gel hızlıdan gel bakalım. Neler geldi lan? O mattalar muttalar. Eşe keke doldur. Alay. Tüh, keşke almasaydım lan. Varıyor alırdım ben bunları ya. Boşuna aldık bak. Envartel dolu dedi. İyi ki de dolu dedi. Mattaları takalım. Bunlar ne ya?
Atak bonus 2. Yok baba. Bunu istemiyoruz. Şu ne? Kanat diyor. Takalım. Bu ne? Wing. Yok abi. Bu da işimize yaramıyor. Bunu da attık çöpe. XP bonus. Ama bunları biz değiştiremeyiz ki ya. Vallahi yanlış yaptım. Keşke şey alsaydım. Varıyorum ha. Ama bedava mana potu falan verdi. O. Aa, şeye konuyormuş lan bunlar. Ya boşuna çöpe attım, inanmıyorum ya. <laughs> Şunlar da konsaydı iyiydi. Tüh. Oo bak bu iki oldu. Vallahi iki oldu. İkinciye kaybediyoruz böyle Inferno'yu. Yani daha hiç yaratığı görmeden kaybetmek de koyuyor adama. Buradaki açığı Sqadii nasıl kapatabilir? Millet Inferno'dayken gelirim buradan Necro slotuna çökerim. Hemen hızlı hızlı iki tane Epic SC'mi aldım. Bir tane daha çıkartırsam bal börek. Aradaki açığı an itibariyle kapattık. 6 tane Epic, bir tane Unique'len Necro slotunu salmış bulunmaktayız. Benim için yeterli. Böyle iki gün üst üste Inferno'yu kaybedince enteresan bir şekilde çok garip hissettim. Knight Online döneminden beri beni takip edenler varsa eğer aranızda şu ismi görenler direkt tanıdı bile bunun kim olduğunu.
Geliyor.
Cemal'im artık Ağır var serverında benimle beraber sırt sırta verip okçu oynama keyfini hep beraber yaşayacağız. Yaşarken de size izlettireceğiz. Cemal, selam vermek ister misin? Selam.
Herkese merhabalar. Hay YouTube.
Yarım yamalak skill'leri açılmış 6925 HP ile Cemal sağlardaydı. Tut gardiyanı, kafasına biri de koydum.
Gördüm gördüm ağaç.
Bak ben ona kritikte patladım, bir de kör ettim. Yapıştır iki tane daha. Yattı aşağı.
Aha bende.
Gel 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 gel. Dra'da kim var? Bak Merel Siles var. Rebellion. SC'si yok, defans bastı. Tut bak Sorcus. Gene kafasına koydum biri. Kanka yapıştır skill'lerini direkt. Ölür gider o. Gate atacaktır. Muhtemelen gate atacaktır. Attırma. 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 Öl lan. Heh. Adamsın.
O da.
Gel şurada bir görünmezlik bassana. Sayın Büyükdere.
Aa, öldü.
Sayın Büyükdere. Nizamiye'den bekleniyorsunuz. Sayın Büyükdere. Trumpy. Trumpy. Nizamiye'den. Trumpy Bey. Trump. <laughs>
Sayın Büyüklere geliyor.
Sayın Büyükdere efendim. Buyurunuz. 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 Bekleme salonumuza buyurunuz. PK'nın ortasındayken 30 level arkeoloji görüp de toplayabilmenin vermiş olduğu ve bak direkt Kuride Ruby attı. Temizinden 400k cepte. Bakalım kaç parayla kapatacağız şimdi burayı. İki tane. İki tane taş. 400 bu. 250, 300 bu. Yani 700, 700k falan. Tamam.
PK'da harcadığım potların parasını çıkarttım. Devam. 30 level görünce PK'yı unutur olduk be. Direkt ilkinden taş. Daldır küreye, çıkart küreği Sqadii haydi. PK'mı attım. PK'mı atarken de çok tatlı taş kastım yalan. Yetmedi. Burada epik mepik de çıkarttık. Şu Diviner slotunu da öldüreyim. Aha şurada bir tane daha şey var. Arkeoloji 20 level. Onu da toplar Sqadii. Her yerden para getirme yollarını arıyoruzdur. Biraz daha adam öldürmem lazım ama birkaç 6 kill daha alıp saçma sapan 75 killimizden gelecek olan kutu var ya, hiçbir şey atmayan. Onu da bir almak istiyor. Get ring bilmem ne. SC'lerim biter, toplayıcılığım da biter, PK'm da biter. Çok güzel taş çıkartmadık mı ya? 30 level arkeoloji. Seni kastığım için hiç pişman değilim. Gerçi hiçbir şeyi kastığım için pişman değilim ben. Daha fazlasını nasıl kasabilirimin hesabındayım. Buradaki her şeyi 40 level %100 görmek ister tabii ki gönül ama ne varsa sende var Clan Dungeon. Artık bir şey atman gerekiyordu. Divine Ring. Şükür. Şükür yani. Hem de Cemal'ime gitti. <laughs> Ayağı uğurlu geldi. Cemal'in şansına dedik. Bugün biraz Bayel farmı yapalım. Hem onun görevini aradan çıkartalım. 84 levele düşmüş garibim. Hem de belki Radiant, yani onun şansına. SC'lerimiz boşa gitmesin. 33 dakikası var. 33 dakika boyunca Bayel'deyiz. Uzun zamandır ben buradan Radiant Drop'u alamadım. Defalarca denedim. Umarım bugün başarılı oluruz. Dakikada bir de videoya girmeyeceğim işte. İşin sonunda bakacağız attı mı atmadı mı diye. Sonuç odaklıyız biz. Vallahi varıyor Radiant. Direkt geldi ya lan. Tamam, seviyorum. Seviyorum. Seviyorum seni Bayel. Çok fazla para etmese bile güzel. Emeğimizin direkt karşılığını verdi. Adamın dibisin sen ya. Yaklaşık 35 ile 45 dakikalık bir farmın sonucunda 2-3 defa baskın yememize rağmen elde ettiğimiz sadece Warrior Radiant göğüslük attı. Onun haricinde epikleri filan tabi hesaba katmıyorum ben. Onlar böyle dropmuş gibi değil. Her an her şeyden epiği atabiliyor ya. 3 kişi 30 dakikada Warrior göğüslük. Yani bunu Rogio bot olarak da atabilirdi mesela. Bu biraz da şans odaklı. Bugün şansımız bu kadarmış. Bütün farmların, bütün PK'ların sonu gene şu psikopat dungeon'larda bitiyor. Abi ben kafayı yedim ya. Relic Uplay Scroll çıkartacağız diye ciddi ciddi her gün istisnasız kaçırmadan bir görev edindim kendime. Bütün solo dungeon'larıma giriyorum. Relic hala artı 7. SC çıkmıyor. SC çıksa da bassak şunu ona. Yanıyorsa yansın, lanet gitsin, 5'e düşsün. Yeter ki basalım, deneyelim ya. Psikopat yaratık. Veriyor musun Relic? Yok işte vermiyor. Sadece coin atıyor. Sapık. Sapık. Başka bir şey değil. Sapık. Bu da ikinci Lizard'ımız olsun. Var mı sende bir hareket Lizard?
Yok. Kaç gündür şeyi bitirmeye çalışıyorum. Protean 70'e 75 olmuş. Şöyle 5-10 tane kill alma niyetim var. Tüm seyircilerimizi bastık. Şöyle ufaktan bir slotlara bakalım. Kim var kim yok, kim neler yapıyor diye. O arada kristal gelir. Kristale dalarız. Şu kutuyu da kristal çıkışında kırarız. Ne dersiniz? Chest of Glory. Geldiği günden bugüne kadar bir tane bile item atmayan o değişik kutu. Aha da bir tanesini kıstırdık gibi. Gel buraya Yasin. Yasin pabucu yarım. Aha sıkarım kafana. Bak şuradan ben bir tanesini alırım. Sıkarım kafana gittin. Yol boyunda bir de Yasin'e denk getirdik. Yasin kaçmaya devam ediyor muydu? Döneceğim mi? Kanks. Gel bakalım, görev yapıyoruz bak. Gel buraya. Ama böyle kaçarsan ben seni sürekli kovalayamam ki ya. Kaçan kovalanır mantığı var ama nereye kadar? Nereye kadar gelebilirim? Şuraya hop diye zıplaya giden bir pres görmüşümdür. Solo Türk. Solo. Ben de soloyum kanka. Senin HP'ni bir deneyelim mi? Öldün lan. Oha. <laughs> Adam gate atamadı lan. Kanka burada SC basmadan gezilir mi lan? Deli misin sen? Bu saatte. Seni çılgın. İşte ne diyoruz? Bir adamın içinde toplayıcılık varsa, bir adamın içinde getirincik varsa ve haftalarca buna uğraşmışsa alışkanlık oluyor. 3 tane 5 tane adam öldürelim diye çıktığımız bu yolda 30 level arkeoloji görünce ne yapamıyor Sqadii? Toplamadan edemiyor. Aha. Dur lan, ne oluyor? Gel yiğidim. Gel aslanım. Gel. Vurup da kaçma. Ya hacı gelsene sen. Sen ne oğlum ya sen. Bak ona vuruyor da bana vurmuyor. La bana vur bana. Bana vur lan. Sürekli kaçma. Sürekli kaçış. Üf. Birkaç tane item mi satsam da bu adamlar bana mı salça olsa? Böyle sürekli tohum atıyorum. Pampa ben nasıl oynayacağım seninle? Hah. Gel. Evet. Oğlum iyi başlıyorsun işte. Sen niye gidiyorsun sürekli? Gene gitti bak. O zaman ben şu adamı öldüreyim. Mukan gel buraya. Huhu. Mukan arazi şov. Mukan arazi oluyordu. Mukan yetiştim sana. Hadi lan. Tüh. Yemedi. Nerede bizim Slayer? O da topuk. Arkeoloji gene kaldık senden baş başa. Poison bir git başımdan. Hadi bakalım.
İşte, işte, işte. Bak sinirlendi. Tamam. Bana bunlarla gel. Bana bunlarla gel. Okey Mukan. Her türlü kapışacağım şimdi seninle. Bir saniye. One minute. Demek öyle ha. Gel hacı. Oo, anca böyle. Anti sen dur la. Hacım dur. Lütfen. Antikor. Antikor dur lan. Nefret ettim şu okçunun yavaş koşmasından. Anti. Dur lütfen. Dur la. Hadi. Hadi lan. İyi de kaçıyor ha. Yetişemiyoruz ki. Az önce buradaydı. Vardı burada bir 30 level. Hani şurada vardı bir 30 level. 5 kişiyle uğraştıydık. Ben gene Umut'tan geldim toplayayım diye. Yolda birkaç akıbetten karşılaştık. Yok. Yok, benim arkeolojim gitmiş. Aha da soğudum. Aha da gıcık oldum. Hırsımı şu drağdan çıkartayım. Attım bana bir unique. O zaman bundan. Alacağım olsun drağı senden. Bak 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 bak, kavgaya bak kavgaya. Kavgaya bak. Serden geçti, gel lan. Adamsın lan. Vallahi. Sus hemen peşine sen gel kanka. Gel gel gel. Bak bakayım. Nasıl olacak o iş? Ey gidi sus. Yetiştim yetiştim. Serden sana da yetiştim. Gelin lan beni de. Aha. Geliyor mu? Bir kill daha. Of of. Akıyor mübarek. Başka bir şey istesem olacakmış. Demek ki adam öldürmemiz gerekiyordu. İşte sana arkeoloji. 20 level. Hadi toplayalım. 20 level arkeolojiden aldık mı 3 tane taşımızı? Aldık. Nasıl da 3 tane attı ben bile şaşırdım. Atacağı en fazla bir taneydi. Aha da unique. Hohoho. Abi ne bereketli. Aha bir tane daha arkeoloji var lan. Hem de 30 level. Sqadii bunu toplar. Topla topla şunları da şuraya atayım. At at anti mantine varsa at. Doldur. Doldur boşalt. Bunun için uğraştık aylarca. Bak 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 düşmanlar geliyor. Abi ben gördüm sizi ama. Ne oluyor lan? Kaç kişisiniz? Bir saniye bir sakin olun bakayım ya. Sqadii mağdur. Sqadii mağdur. Sık oğlum. Ölümüne aha da öldüm. Tüh lan şunu toplasaydık ya. Bak bak antikor bak at. Yapma onu yapma, o sıkıntı. Bak sana bu <laughs> yaptığın ciddi sıkıntı yaratır. Çok çok ciddi sıkıntı yaratır. Haberin olsun. Yakaladım sizi. Yakaladım sizi. Gel Siles. Hacı seni bir indireyim. Oğlum durun lan. Ya inadına geldim ha. Pres mires de varmış bak. Bak bu iki etti. Antikor. Bu iki etti.
PK'nın gidişatına aldanıp kristale tıklamayı unutmuşum. Kristale giremedik diye aradaki açığı kapatmak için Sqadii ne yapar? Tabii ki Necro slotuna gelir. İki tane SC'yi çok hızlı buradan aldım. Bir tane daha çıksın, farkı kapattık demektir. Tek eksiğimiz Battle Point kasmamış olacağız. Onu da DV'de hallederiz. Battle Point dedik de kaç olmuş? 717K olmuş bak. Adım adım gidiyoruz 1 milyona. An itibariyle açık kapandı. 3 tane SC. Bundan sonrası külliyen kar olacak. Dur lan, açık kapatıyordum ben. Great. Hacı bir dur. Oğlum bir dur. Tamam. Oğlum adamı öldürmüşüz lan. Adam ölmüş gitmiş oğlum ya. Hala adama vurmaya çalışıyorum. Ben burada açık kapatmaya çalışıyorum. Great, bir sakin ol bakayım ya. Öyle farmcı öldürecek. Tamam öldürüyorsun, tamam sensin biliyoruz da yani. O farm çarım lan bu. Tamam farm çarı da farmla yapılmış çar yani. Öyle hemen geleceksin slot baskınıyla adam öldüreceksin. Daha böyle boşluğuma denk getirmen lazım. Yoksa bu şartlarda zor. Bak ben burada açık kapatıyorum. Bak 5 tane SC oldu. Kristale giremedim ben. Şu invertörümüzün de şöyle bir 4 şey var ya. 4 kol böyle 4 sebep. Bunu biraz daha çok mu olsa acaba ya? Yani şöyle yanlara doğru biraz daha şöyle genişletseler şunu. Mesela böyle bek alıyoruz ya. Şu begi buraya ekleseler ne güzel olur. Dakikada bir bek açmak zorunda kalmasak. Az lan. Potları modları komple alınca yer kalmıyor ki sizden. Açığımızı kapattık. Aslında açıktan fazlasını kapattık. Kristale girmediğimiz için daha fazla kazanmış olmak. Çer, çöp doldu üstümüz. Adam da öldürdük. Epik de kastık. Tamam. Inferno'ya gireceğiz şimdi. Onun öncesinde 75 tane kill. Gel bakayım. Hiç çöplerimi falan satmadan şu Chest of Glory'yi kırmaya gidelim mi? Fortunateller, korkulu rüyan geliyor. Sqadii geldi Chest of Glory kırmaya. Var mı bir umudunuz? Benim zerre şu kadar bir umudum yok. Ne çıkacağına dair hiçbir hayal dünyamda bile bir şey geliştirmedim. Bastım. Ne çıkabilir ki sizden? Rogue Imperial ayaklık. Bu oyunun artık 10. yılında mı bundan bir item alırım? Ya da 15 yılda uğraşsam item alamam mı? Hepsi karantinada bekliyor şu anda. Unmer Cipul, Sea Bora Bey demiş. Lan dedim herhalde yönetim mi yazıyor, ne oluyor? Nasılsın dedi takipçinim de. Oğlum öyle giriş mi olur lan? Sea Kelmel yazıyorlar bana genelde de. O yüzden iyiyim Allah Allah şükür, bir şey sormak istiyorum. Belki gizlidir, kapattım videoyu. Inferno'yu kazanabilmenin vermiş olduğu his Ancak ve ancak bir çay ile kutlanabilir. Bu videonun sonuna henüz gelmedik. Sakin olun. Çay içip geliyorum. Bakın tam bowl'un ortasında Thunder Party denk geldi ve soru işareti. Video bitiyor olur mu ya? Soru işaretinde çok tatlı bir para kazanabilme ihtimalimiz varken buradan gitmek ne kadar mantıklı? Bizi atacak gibi hissediyorum. Yer mi? FPS'ler 20'yi gördü. Ne oluyor lan? Bu kadar adam var mı burada ya? Çık geri. Sevmiyorum. O kadar düşün sevmiyorum. Uzaktan vuracağım. Kim desin? Jacknal'da kaldı lan. Hem Crimson Bow hem Amulet of Chaos. Temiz. Adam sağlam para kaldırdı. Ne varsa bizim plaketimizde var. Az çok demiyor. 65 M para bize veriyor. Biz de ona satması için 1.65 M edecek kadar item verelim. Oh! Geldi cukkaladık gene parayı. Antin kuntin itemler var. Bunları satıcıya satarız. Haydi Klan Dungeon. Bak video nasıl kapatılır bütün izleyicilere gösterelim. Like atmayanlar like atsın, abone olmayanlar abone olsun. Göster kendini adamım. Hadi güldür yüzümüzü. Klan Dungeon dediğin, boss dediğin nasıl item atarmış sendeyiz. Ya sen var ya. Bitti video dostlar. Bir dahaki videoda görüşürüz ya.